Değerli milletvekilleri, konuşmamı 23 Aralık'taki Paris katliamına dair yapacağım. İktidar Kürt sorunundaki çözümsüzlüğünde ısrar etmektedir. Bu kapsamda Kürt kimliğine, diline, kültürüne, siyasi mücadelesine yönelik saldırılar her geçen gün artmaktadır. Partimize yönelik siyasi soykırım operasyonları devam etmektedir. Yurttaşlar Nevroz'a, 8 Mart'a HDP'nin etkinliğine katıldı diye kolluğun pervasız saldırılarına maruz kalmakta, gözaltına alınmakta ve yargılanmaktadır. Partimize gönül verenlere, siyasetçilerimize verilen hapis cezaları ile başka ülkelerde sürgün hayatı dayatılmaktadır. Birçok arkadaşımız, yoldaşımız, seçilmişlerimiz ailesinden, ülkesinden uzak bir yaşama zorlanmaktadır. Bu zor yaşamın yanında bir de suikastlerle katledilmektedir. Irak Kürdistan bölgesinin Süleymaniye kentinde Mehmet Zeki Çelebi ve Nagihan Akarsel'in katledilmesinin ardından 23 Aralık'ta Fransa'nın başkenti Paris'ten bir katliam haberi geldi. Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'nde Emine Kara, Mir Perwer ve diğer ismiyle Mehmet Şirin Aydın, Abdurrahman Kızıl katledildi. İkisi ağır, 7 kişi yaralandı. Elbette bu katliam sıradan tesadüf değildir. Daha önce Paris'te 9 Ocak 2013'te 3 Kürt kadın siyasetçi Sakine Cansız, Fidan Doğan, Leyla Şaylemez'in katledildikleri saldırının bir devamıdır. Tetikçileri farklı olsa da emri veren zihniyet aynıdır. 9 Ocak Paris katliamının yıl dönümüne sayılı günler kala bu saldırı gerçekleşti. 10 yıl önceki Paris katliamı aydınlatılsaydı, tetikçi Ömer Güney'in MİT'le olan ilişkisi, ses kayıtları, katliam öncesi Türkiye geliş gidişleri araştırılsaydı 23 Aralık'ta 2. Paris katliamı yaşanmayacaktı. Evet, bu ülkenin yurttaşları katlediliyor ama iktidardan tek bir ses yok. Aslında iktidarın katledilen 3 yurttaşı hakkındaki sessizliği Kürt düşmanlığının bir göstergesidir. Çünkü bırakın Fransa devletinden hesap sormayı, taziye ve başsağlığı mesajı adına tek bir söz kurmadı. En yalın haliyle söylüyoruz. İkinci Paris katliamı da birinci katliamın devamıdır. Değerli milletvekilleri, 23 Aralık'ta Paris'te katledilenlerden biri de Muşlu Mir Perver'di. 29 yaşındaki Mir Perwer sazıyla, sesiyle sanatını icra ediyordu. Evli ve 4 yaşında bir çocuk babasıydı. Muş'ta partimizin 2018'deki çalışmalarında yer alan Mir Perwer, anayasada demokratik bir hak olan bir yürüyüşe katıldığı için 2016 yılında tutuklandı, 2 yıl cezaevinde kaldı.
Örgüt üyesi olmak iddiasıyla Perwer hakkında açılan davada verilen 20 yıllık ceza 2019'da Yargıtay tarafından onandı. Ardından Mir Perwer yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Perwer sanatına Paris'te Ahmet Kaya Kürt Kültür Merkezi'nde devam ediyordu. Ahmet Kaya da yıllar önce bu ülkede Kürtçe şarkı yapacağım dediği için lince maruz kaldı, sürgüne gitmek zorunda kaldı ve sürgünde hayatını kaybetti. Mir Perwer de 23 Aralık'ta sevgili Ahmet Kaya'nın adı verilen bu kültür merkezine yapılan saldırıda katledildi. İşte Mir Perwer de Kürt olduğu için, HDP'nin demokratik mücadelesine gönül verdiği için terörle mücadele adı altında uyduruk dava dosyalarıyla bu şekilde adım adım ölüme sürüklendi. Her seferinde keşke ülkemde olsaydım diyen Mir Perwer'in maalesef cenazesi Türkiye'ye getiriliyor. Biz de Perşembe günü Muş'ta düzenlenecek olan cenaze töreninde olacağız. Bu katliama karşı herkesi Mir Perwer'in mücadelesi için dayanışmaya ve sahiplenmeye çağırıyoruz. Fransa devletine bu katliamı aydınlatması için çağrıda bulunurken katliamın arkasındaki güçler de çok iyi bilsinler ki Sakinelerin, Mirperverlerin, Kürtlerin özlemleri, özgürlük, eşitlik, barış talepleri için verilen mücadelemiz büyüyerek devam ediyor, devam edecektir. Ölümlerle, suikastlerle, sürgünlerle bizleri mücadelemizden asla ve asla vazgeçiremeyeceksiniz. Kaybeden siz ve zihniyetiniz olacak. Kazanan ortak yaşamın inşası için mücadele eden halklar olacaktır.